Merhaba arkadaşlar. Bugünkü motorumuz SYM. 125 cc NHX 125 diye geçiyor. 2024'ün 4. ayında Türkiye'ye girdi. Abisi vardı ya 200 cc. O T geçiyor, bu X geçiyor. Bu Naked bu model. 125 cc, 12 beygire yakın, 9,5 civarı torku var. İki tekerde disk fren var. Hani kampanayla işi olmamış. İki tekerimize de ABS'yi koymuş. Güzel bir iki tane lastik takmış. Cadde lastiği. İki teker 17 inç. 110-120 olarak. Şöyle yaklaşalım Muratçım. Motorumuzun değişik renkleri var. Alt ön karter korumayı yapmış. Arkada şu malzeme. Güzel sağlam bir plastik. Euro 5 uyumlu. Arkada biliyorsunuz Naked'ların çamurluk kısa olduğu için sele bir sıyırıcı koymuş. Artçının veya sürücünün sırtına yağmur gelmesin diye. İç çamurluğunu koymuş. Gücü performansı gayet güzel. 200'lükte olduğu gibi bu motorumuzda da ne var? Vites göstergemiz var. Vitesimizi boşa alalım. Çalıştırıyoruz. Bu da elektronik enjeksiyon. Yani enjeksiyonlu var, elektronik enjeksiyonlu var. Elektronik enjeksiyonlu. Gene buna dörtlüyü koymuş. Selektör vesaire. Her şey yerli yerince. Bir de motor gerçekten titreşimsiz, vuruntusuz çalışıyor. Hani dedik ya SYM işte seramik kaplama silindirleri vardı eskiden. Gerçekten kaliteyi üst seviyeye bu motorda da taşımış. B sınıfı ehliyetim var. Ek ehliyet alaraktan ben bu motorla ufak tefek işlerimi yaptıracağım derseniz, bir kere sürücü selesi harikulade güzel olmuş. Depoya doğru. Oğlum biraz yakın gelir misin? Ön tarafa doğru geniş bir sele. Hani ben 125'lik yaptım.
Bu sele bana olur mu demeyin. Motor görüntü olarak naked olduğu için küçük gözüküyor. Ama motorun gerçekten şu direksiyon açısı, direksiyonun iki tık falan yüksek olması rahat bir oturuş pozisyonu sağlıyor. Oturak da zaten rahat. Artçı için de gayet normal ve mantıklı. LED farlar, LED sinyaller, bunlar 200'lükte de 125'likte de standart. Ben bu motoru ne yapacağım derseniz takarım sırt çantamı, ufak tefek işlerimi hallederim. Park sorunu çekmem, kendimi de yormam. Ha, fiyat 144 civarı şu anda. Ha, mantıklı mı? Mantıklı. Ne dedik? Kaliteli motor baş ağrıtmıyor arkadaş. Ha, yarın satacak olursan da satarken de para ediyor mu? Ediyor. İşini görüyor mu? Esas ana mantık budur motorda. Biz amacına uygun motor alacağız. Haddimizi bilerek sürersek, işimizi de görürsek ne mutlu bize. Ortalama yakıt tüketimi de 3 litre civarında. Hani 3 4 12 vitesli motor az yakar. Bu motorumuz 5 vites. LED stop, LED far, her şey donanım olarak mükemmel. Ha, fiyat abi işte şu motor daha ucuz da bu motor daha pahalı da değil. İki disk fren ABS'li, full LED farlı, titreşimsiz, 5 vitesli, klas, oturağı geniş, her işimize yarayacak bir motor arıyorsak bence X125 SYM. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımızı beğenmeyi unutmayın.